2008 ila 2010-2010
2014 yıllarında sigortası olanlar dikkat!
Emeklilik yaşı 47'ye düştü.
10 yıl yeterli, kademeli ve kısmi emeklilik dahil. Milyonlarca kişinin hayali olan erken emeklilik artık daha fazla insan için gerçek bir olasılık haline geliyor. 45, 46, 47 yaşlarında emekli olabilmek, bir zamanlar sadece hayal gibi görünse de şimdi gerçeğe dönüşüyor. Bu fırsat, özellikle belirli meslek gruplarına tanınan haklar sayesinde mümkün oluyor.
Peki,
Hangi meslek grupları erken emeklilikten yararlanabilecek? İşte bu konu hakkında bazı detaylar. Türkiye'de belirli meslek gruplarındaki çalışanlara sağlanan yıpranma hakkı, vatandaşlara normal şartlara göre daha erken emeklilik olanağı tanıyan bir avantaj olarak öne çıkıyor.
Peki,
Bu hak nedir ve kimler faydalanabilir? Yıpranma hakkı, fiili hizmet süresi zammı nedir? Yıpranma hakkı, ağır işlerde çalışan ve büyük iş yükü taşıyan bireylerin daha erken emekli olabilmesi için bir fırsat sunar.
Bu hak,
Fiili hizmet süresi zammı olarak da bilinir. Nasıl uygulanır? Her 360 günlük çalışma karşılığında ekstra gün verilir. Bu ilave hizmet süresi en fazla 5 yıl olabilir ve verilen bu sürenin en fazla 3 yılı, emeklilik için gereken yaş şartından düşülür. Yeraltı işlerinde çalışanlar için bu süre sınırlaması uygulanmaz. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Emniyet Genel Müdürlüğü personeli için ise 8 yıla kadar fiili hizmet süresi imkanı sağlanabilir. Kimler yararlanabilir? 4A işçi statüsünde çalışanlar ile 4C memur statüsünde çalışanlar bu haklardan yararlanabilir.